Gün nemliydi uyanırken kimsesiz, bu sokaklar yine soğuk çiğnenmiş. Pencereme vuran rüzgar neşesiz, ılgıt ılgıt sonbaharla bezenmiş. Ilgıt ılgıt sonbaharla bezenmiş. Bulut grup yırtılmıyor güneşe, çehren üşür, için döner ateşe. Her yer inan izbelerden bir köşe, vakit çile hüzünlere özenmiş. Vakit çile hüzünlere özenmiş. Gül tomurcuk olmayınca açar mı? Kalp ateşte yansa suyu içer mi? Ömür tenden kifayetsiz göçer mi? Sevda böyle hal vakitte pişenmiş. Sevda böyle hal vakitte pişenmiş.